Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen Asus Tuf Gaming F15 bir laptopumuz var. Hep birlikte bu cihazımızın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Müşterimiz cihazı su dökmüş. Uzunca bir süre önce, yani 4-5 ay kadar olmuş arkadaşlar. Yetkili servise gidiyor. Yetkili serviste de zaten şöyle gördüğünüz gibi işte anakart değişimi, işçilik vesaire. Nerede? Toplam fiyat 33.500 lira gibi bir fiyat çıkartmışlar cihaza. Müşterimiz de yaptırmaktan vazgeçmiş ve bizi takip ediyormuş kendisi. Bize gönderdi, siz bakın diye, kontrol edin diye. Şimdi zaten enerji verdiğimizde hiçbir şekilde cihazımız start almıyor. Şimdi hep birlikte arkadaşlar cihazımızın ağır tespitini yapacağız. Onarılabilecek bir durumda mı bakacağız. Henüz daha cihazın içerisini açmadım. Şimdi hep birlikte bir ağır tespiti yapalım. Bakalım cihazımızı kurtarabilecek miyiz? Yani tek dezavantajlı konu şu: sıvı dökülü yaklaşık 5-6 ay kadar olmuş. Eğer anakartta bir temas ettiyse muhtemelen bayağı bir hasar vermiştir diye düşünüyorum. Şimdi cihazımızı açıp videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi laptopumuzun anakartını söktük. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Tabi detaylı olarak yine mikroskop altında da inceleyeceğiz. Sıvı buradan girip burada entegrelerin üzerine temas etmiş ve cihazımız enerji vermeyi kesmiş. Şu bölümden bayağı bir sıvı teması olmuş cihazımıza. Sadece o bölümden akmış. Başka herhangi bir anakartın üzerine temas eden herhangi bir yer yok. Şimdi arkadaşlar inceleyip ondan sonra tekrardan videoya kaldığım yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızın sıvı teması olan bölgesini sizler de görüyorsunuz. Batarya şarj entegremizin etrafındaki komponentler yanmış, dirençler gitmiş. Şu şekilde gördüğünüz gibi kondansörler gitmiş. Muhtemelen entegremiz de bir hasar görmüş. Farklı bir yerinde herhangi bir sıvı teması görmedik. Şimdi öncelikle şu bölgeyi onarıp daha sonra entegremizin değişimini yapacağız. Ondan sonra tekrardan takip ederek arızayı çözmeye çalışacağız. Öncelikle şu kısmı onarıp batarya şarjı entegremiz ve civarını onarıp ondan sonra tekrardan incelemelerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi batarya şarj entegremizi ve etrafındaki hasar alan parçaları değiştirdik. Şu anda Anakartımızdaki voltaj girişleri normale döndü. 3'ümüz, 5'imiz standby ve tetik aldı zaten cihaz. Şimdi laptopumuzun klavyesini test edeceğiz. Sıvı temasından dolayı tuşlarda bozulma var mı yok mu? Öncelikle ona bakacağız toplamadan önce. Şu anda bütün voltajlarımız çıktı. Ben tetik vermede start aldırdım zaten cihazı. Görüntü de veriyor. Şu an için anakartımızın enerji devresi onarımı tamam. Şimdi klavyesini test edeceğiz. Ve daha sonra eğer klavyede sorun yoksa cihazımızı toplayıp teste alacağız. Bütün bakım işlemlerini yapacağız. Termal putlerin yenilenmesi, termal macun bakımları. Ve daha sonra dediğim gibi testi alıp bir de hep birlikte kontrol edeceğiz cihazımızı. Müşterimizi büyük bir masraftan kurtarmış olacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, cihazımızın işlemlerini tamamladık. Klavyemiz sağlam, herhangi bir sorun yok. Klavyenin test işlemlerini de gerçekleştirdik. Bilgisayarımız şu anda hazır hale geldi. i7 12. nesil işlemcimiz var. Ondan sonra diğer özelliklerine de bir bakalım. Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Ekran kartımız RTX 4050. Şarjımız doluyor. Şu anda bataryamız %34. USB portlarımız sağlam. Ses çıkışlarımız sağlam. Şu anda dediğim gibi herhangi bir ters bir durum söz konusu değil. Müşterimizi yüklü bir masraftan kurtardık. Çok daha uygun fiyatlara bu cihazın işlemlerini gerçekleştirdik. Kendisini iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Sizlerin de bunlara benzer sıkıntınız ve şikayetleriniz olursa arkadaşlar bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Laptop, MacBook ve ekran kartı tamiri yapmaktayız marka model bağımsız olarak. Böyle güzel bir cihazımızın onarım videosunu da paylaştık. Şöyle iletişim bilgilerimiz de videomuzda mevcut zaten. Yine de göstermiş olalım. Tüm Türkiye genelinde anlaşmalı kargolarımıza gönderim sağlayabilirsiniz. Aklınıza takılan tüm soruları bizlere iletebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz zaten her konuda herkese. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.